Şimdi yekeyi al eline. Ortadaki sopamız gelen sopamız yeke değil mi? Yekeyi bir sağ bir sol yaptır. Bakın bak tekne nereye dönüyor. Bir tarafa hızlı bir şekilde çevir. Teknenin burnunun nereye döndüğünü gördün mü? O bir tarafa yap. Yap. Bak tekne ne tarafa geldi. Ne yaptık şimdi? Tekneyi sana göre sancağı aldığın zaman tekneyi teknenin başının olduğu sola kaydı. İskeleye geldi. İskeleye aldığın zaman sancağa gidiyor. Şimdi ıskota ipini tut. Iskota ipini. Hayır. Ana yelken filok ıskota. Evet. Çek onu şimdi. Üzerine onu sağ. Tam kucağına al onu. Bütün ipini topla oraya. Bak arkadaki boşluğu al. Al üzerine gelsin. Al. Topla topla topla. Daha bomboş. Arka taraf boş.
Daha boş boş. Daha
Çek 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 asıl.
Çeksene. Kaldır kilitten. Kilitten kaldır. Kilitliyorsun. Kilitleme. Şimdi bak çektin, kilitledin.
kitleme kitleme.
Bırak. Kilitledin mi? Şimdi kilitli. Kaldı, boşalt dediğim zaman ne yapacaksın? Yukarı kaldıracaksın. Yukarı kaldır. Kaldır yukarı bırak. Evet bu. Boşaltma bu.
Elinle ipini.
Kesinlikle karışmayın. Kesinlikle o ipi elinden bırakmıyorsun. Tamam mı? Ben sana bırak dediğim zaman ipi bırak değil, ipi boşalt demek. Hadi bakalım. Şimdi yekeyi bir salla bakayım şöyle.
Sen.
Bir salla hızlı hızlı hızlı. Bir tarafa bak, bekle. Bekle, dönecek.
Arkadaşınızı alkışlasanıza.
Güzel. Güzel şimdi ıskotayı bırak biraz. Bırak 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 bırak.
Tamam. Hadi bakalım.